Çanakkale Asos'ta, yani Kaz Dağları'nın hemen eteğinde kaçak bir işletmenin açılış törenine katılıyor. Niçin katılırlar biliyorsunuz. Detayına girmeme gerek yok. Kaz Dağları'yla ilgili her konuda ortalığı birbirine katan medya mensuplarından, sanatçılardan, sözde sivil toplum kuruluşlarından bu konuda en küçük bir ses çıktı mı? Çıkmaz. Çünkü bunların derdi çevre değil. Bunların derdi tabiat değil. Bunların derdi ağaç değil. Hatta daha ileri giderek söylüyorum. Bunların hiçbirinin derdi ülkenin ve milletin kazançları, kayıpları, istikbali de değildir. Bunların tek derdi AK Parti'ye ve hükümete zarar vermek, CHP'yi de parlatmaktan ibarettir.